Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mükemmel videoda karşınızda bugün sizinle birlikte değişik bir oyun oynayacağız. Dur hemen bunları set. Dur ilk önce biraz satayım. Arkadaşlar bu oyunda odunları keseceğiz. Yani ağaçları keseceğiz. Böylece şey yapacağız. Paramızı para kasacağız. Oradan da gelen parayla da sağda solda eşyalar yapacağız. Gel şuradan. Eşyalar yapacağız, yerler alacağız vesaire. O zaman başlayalım. Şimdi şuradan biraz odunları keseyim. Sonra yine devam ederiz arkadaşlar. Şurada şöyle bir şey var. Ben bunu bir açayım ilk önce. Aa, burada yükseltmeleri yapabiliyoruz. Bu gayet güzel. Hızlı hızlı yükseltmeleri yapar. Mevzuya gireriz. Hayır, çok reklam içeren bir oyun. Yani ondan dolayı sakın oyunu oynarken internetinizi açmayın. Hop, hemen level atladık. Üçüncü level olunca bizden bir yeri açmamızı isteyecek. Onun için de para biriktirmemiz lazım. Şimdi hızlı hızlı şu odunları da toplayalım. Bakayım şurada odun fiyatı var. on odunla beş lira veriyor. Yani yarı yarıya fiyat biçiyor. Şimdi buradan bize bir otuz lira gelecek. Ben bu otuz liranın hepsini şuraya on liraya buraya bastıktan sonra burayı açmak için level beş olmak lazımmış. Böyle altın ağaçlar geliyor. Bu ağaçların içinden bayağı odun çıkıyor. Şimdi sağa sola açmaya uğraşacağım ben de. Böyle bir şuraları falan keselim iyice güzel. Arkadaşlar ben bayağı kasıldım. Gittim o kasıldım. Onların hepsini sattım. Buradan da yükseltmeye basacağım. Full yedi yirmi dört ağaç buna bastım. Şimdi daha hızlı keseceğiz. Oy. Oy. üç vuruşta knockout. Gayet iyi. Hızlı hızlı keseriz bunun sayesinde. Şimdi şuraya bir geldim. Uy uy, çatır çutur çatır çutur. Şunların hepsini çatır çutur keseriz. Sonradan mis gibi. Hadi. Level üç oldum. O burası için altı yüz odun istiyor. Ben altı yüz odun toplayıp hemen geri geleceğim. Arkadaşlar bu altı yüz odundan önce ben ilk önce şurada bir şeye denk geldim. Buraya yaptım. Oo, burası bize zamanla şey. Üç tane odun modun diyor ama bakalım ne olacak. Burada bir şey artıyor. Ha, burası zamanla bize odun veriyormuş. Gayet güzel. Buna beraber çok hızlı kasarız. Hadi bakalım bismillah. Hızlı hızlı kesmeye devam. O zaman. Shop'tan bir şey gelmiş. Arkadaşlar böyle belirli süre içinde size bazı sandıklar ve bu sandıkları alarak paranızı arttırabilirsiniz. Hızlı hızlı para kasmanızı sağlayacaktır bunlar.
Her yerden hep bütün ağaçlar çatır çutur. Şimdi altı yüze devam. Şunları topla şuradan. beş yüz seksen dört çok az kaldı. Ve geriye son kaç? altı yüz altı. altı yüz yirmi dört odunla buraya geçiyoruz. Hızlı hızlı yapıyorum ama ben. Bakalım ne kadar odun toplamışız. Bayağı toplamışız. Şimdi şuraya geçtim. Hayır, teşekkürler. Oy, burada bayağı. Burada ağaç yoğunluğu çok fazla, ona daha hızlı kasabilirim. Ve buradaki ağaçlar bayağı zor kesiliyor. Ondan dolayı bana bayağı money muba reis sağlayacaklar. Biraz gidelim aşağı daha genişletelim. Çünkü orada ba-, bayağı şey var. Ve görev tarzı şeyler orada çok var. Sağda solda inşa edebileceğimiz bir şey yok. Şura, şuraya arada bir gelip almayı unutmamam lazım sadece. Şurayı açtım. Buradan ne kadar odun verecek bana? altı yüz altı yüz. Şunu da keselim hazır önümüzdeymişken. Şunları da şuraya gel. otuz lira daha istiyor. Hadi. Oha, beş yüz k ne lan? Arkadaşlar bu, bu videoda biraz oyunu keşfedeceğiz. Sonraki videoda o beş yüz k'lık yeri açmaya çalışırız. Aa, buradan bu ne? Böyle değişik şeyler var ama bazıları ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Çok mu para yatırdım sağa sola? Sağa sola bayağı para yatırdım. Yükseltmeler için param yetmeyebilir. Bayağı da yükseltme yapmam lazım. Bunlara şöyle vurursanız size ne bileyim daha hızlı kasabilirsiniz. Daha çok sağa sola daha çok vuracağınız için. Dur. İlk önce tap to open. Sonra. Uy gençler, bu var ya, bu efsane bir şey. İyi izleyin şimdi. Sağ altta bir şey geldi. Basıyorum. Nane yediniz hepiniz. sekiz bin, dokuz bin, bin yüz. Oha oha, camış gibi altın. Altın diyorum, odun geldi. Şu anda bin dört yüz odunumuz var. Oy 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 oy, nasıl vuruyorum, nasıl vuruyorum var ya odunlara. Bizim biraz da altınımız varmış. Bu altınları gider direkten yükseltme yaparız. Bunları toplayalım. iki bin odunumuz oldu. Şimdi bu iki bin odunu hemen buraya basalım.
Burası benim ne işime yarayacak hiç bilmiyorum. Ama yani bakmanın da faydası var. İşte gel şurayı da toplayalım. Burası sayesinde çok hızlı da para kasıyoruz. Şuraları böyle temizle, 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 temizle. Oyunda çok reklam var. Bu reklamlar bu kadar çok olması bence çok mantıksız ama. Arkadaşlar her bir odun baş, yani bir odunu temizleyince her de size şey veriyor. Belli bir miktarda para veriyor. Tam emin değilim. Yok, vermedi. Bilmiyorum yani, emin değilim dediğim gibi. Bayağı odun topladık. Devam edelim toplamaya o zaman. Hızlı hızlı bin yedi yüz yetmiş bir odun. Evet arkadaş. Şimdi dur. Hadi be. Baya baya kesiyor bu arada. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere Brawl Stars'taki bizim bir kutu açılımı mevzusu var. Ben o kutu açılımı yapabilirsem Brawl e, P U B G bildiğiniz üzere son günlerde bir tane premium kutu geldi. Yeni premium, yeni gelecek premium kutunun yanında ben klasik ve malzeme sandıklarımı da açacağım. O gün e, Brawl Stars'taki kutuları da açarak çok büyük bir kutu açılımı yapmayı planlıyorum. Yani mevzuyu öyle yapmayı da planlıyorum aslında. Öyle yapabilirim ya da direkten sadece Brawl Stars'taki kutuları açabilirim. Öyle bir olasılık da var. Ama bakacağız, göreceğiz, deneyeceğiz bakalım. Hadi bakalım. Dediğim gibi o videoyu getireceğim. Yani ben o video için çok çalıştım, çok uğraştım. Çok bekledim. O videoyla ben çok şey yapmayı planlıyorum. O video gelince yani güzel bir izleme kazanırsam gayet güzel olur. Bu arada abone olmayı yani videolarımın izleneni yüzde elli tek şey abone kanalıma. Bu abone olmayıp da izleyen arkadaşlar yani bir zahmet abone olun. Yorumlara yazdığınız farklı içerikleri de çekeriz. Hiç sıkıntı değil. Yani farklı farklı içerikleri ben de çekmek istiyorum. Sadece P U B G ve Brawl Stars'ta kalmak istemiyorum. Farklı farklı şeyler de çekmek istiyorum. Bu konuda da yani sizin istekleriniz önemli.